Ben ahir zamandayım ve şimdi anlıyorum taşların, ağaçların neden konuşacağını. Çünkü insanlar sustular. Diller mühürlendi, vicdanlar köreldi. Gözler gördü de kalpler görmezden geldi. Bir çığlık yükseldi Gazze'den. Kimse duymadı. Bir bebek ağladı enkazda. Kulaklar sağırdı. Bir yetim titredi sokakta. Kapılar kapalıydı. Taş konuşacak elbet. Taş diye bildiğiniz benim suskun yüreğimdir aslında. Ağaç konuşacak elbet. Kökünde biriken yetim gözyaşlarıdır çünkü. Ben anladım şimdi dağların neden dile geleceğini. Çünkü ovalar, çünkü şehirler, çünkü sokaklar insan sesi duymadı uzun zamandır. Taş konuşacak, burada mazlum öldü diyecek. Ağaç konuşacak, burada zalim saklandı diyecek. Ve biz insan suretinde suskun kalabalıklar, mahşer günü taşların dilinden yüzümüze çarpılan hakikati dinleyeceğiz. Ben korkuyorum Rabbim, taş bile benden daha diri, ağaç bile benden daha sadık. Ben ahir zamandayım ve biliyorum ki artık suskun insanların yerine taşlar şahitlik edecek, ağaçlar feryat edecek, toprak adalet isteyecek. Çünkü insanlar konuşmadılar. Çünkü insanlar görmediler. Çünkü insanlar görmezden geldiler. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü.